yirminci yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu çözülüyordu. Toprak kayıpları, yoksulluk, savaşlar. Bu yalnızca askeri bir yenilgi değil, siyasal ve düşünsel bir çöküştü. Devlet ayakta kalmaya çalışıyor, toplum çözülüyordu. Bir imparatorluk çözülürken şiddet yalnız sokakta değil, devlet aklında da büyür. Bu video bir trajediyi değil, bir tasfiye düzenini Mustafa Suphi ve yoldaşlarını anlatıyor. Savaşla birlikte Anadolu ağır bir yıkım yaşadı. Cepheler açıldı, köyler boşaldı, şehirler yoksullaştı. Ama bu yıllar yalnızca yıkımın değil, yeni fikirlerin de ortaya çıktığı yıllardı. Savaş sadece cepheyi değil, toplumu da parçaladı. Yoksulluk, mülksüzleşme, zor, yerel güç odakları, yeni düzenin hamuru burada yoğruldu. bin dokuz yüz on yedide Rusya'da bir devrim oldu. Çarlık yıkıldı, Bolşevikler iktidarı ele geçirdi. Bu devrim yalnız Rusya'yı değil, ezilen halkları da etkiledi. Osmanlı coğrafyasından bakıldığında bu, başka bir dünyanın mümkün olabileceğini gösteriyordu. Devrim, sosyalizmi fikir olmaktan çıkarıp iktidar meselesine çevirdi. Dünyanın dili değişti, örgüt, sınıf, strateji, disiplin gibi yeni sözcüklerle hayatı kuşatmaya başladı. Bu tarihsel fırtınanın içinde bir isim öne çıktı. Mustafa Suphi. bin sekiz yüz seksen üçte Giresun'da doğdu, gazeteciydi, yazardı, öğretmendi. Başlangıçta İttihatçı çevrelere yakındı ama zamanla bu çizgiden koptu, muhalif oldu.
Suphi'nin hattı bir gecede kurulmadı. Okuma, yazı, basın, sürgün, temaslar son durakla değil, geçişin izleriyle anlaşılır. bin dokuz yüz on üçte İfham gazetesini çıkardı. İktidar baskıyı arttırdı. Mustafa Suphi Sinop'a sürgün edildi. Bu sürgün onun siyasal yönünü kökten değiştirdi. Baskı mekanizması devreye girince fikirler yer altına iner. İnsanlar sürgüne çıkar. Suphi'nin siyasal serüveni bu sert gerçekliğin içinden geçer. bin dokuz yüz on dörtte Sinop'tan kaçtı. Bir tekneyle Karadeniz'i geçti, Rusya'ya ulaştı. Bu Osmanlı muhalifliğinden devrimci siyasete geçişti. Kaçış bir rota değil, bir eşiktir. Bir kıyıdan öbür kıyıya geçerken insan bazen ülkeden değil, düzenden çıkar. Rusya'da devrim vardı. Suphi Marksizmle tanıştı. Bolşeviklerle ilişki kurdu. Savaş esiri Türk askerleri arasında çalıştı. Yayınlar yaptı. Artık bir aydından fazlasıydı. Örgütlü bir devrimciydi. Rusya yılları Suphi için yakın tanıklık değil, devrim pratiğinin okuludur. Enternasyonal çevre onu Anadolu'yu yalnız ulusal değil, sınıfsal ve enternasyonalist bir çerçevede düşünmeye iter. Suphi, Yeni Dünya gazetesini çıkardı. Yeni Dünya bir gazeteden fazlasıdır. Dil kurar, kadro kurar, hat kurar. Sosyalizm tercüme bir kelime değil, yerel bir mücadele dili haline gelmeye zorlanır. Bu gazete yalnız yazı değil, kadro ve örgüt üretiyordu. Mesajı açıktı. Türkiye'nin kurtuluşu emperyalizme karşı mücadeleyle ve emekçilerin örgütlenmesiyle mümkündü. Bakü, örgütsel kuruluş eşiğidir. Program, tüzük, merkez organları, Türkiye Komünist Hareketi ilk kez dağınık çevre olmaktan çıkıp parti formuna oturur. bin dokuz yüz yirmide Bakü'de Türkiye Komünist Fırkası kuruldu. Mustafa Suphi partinin başındaydı.
Bu, Türkiye tarihindeki ilk örgütlü komünist hareketti. Şimdi hedef Anadolu'ydu. Bu noktada hat, diaspora sınırında donamaz. Ya Anadolu'ya taşınacak ya da tarihin kenarında kalacaktır. Suphi için bu bir dönüş değil, bir risk hamlesidir. Ama Anadolu sertti. Ankara'da yeni bir merkez kuruluyordu. Bağımsız güç odakları tasfiye ediliyordu. Aynı günlerde Çerkes Ethem tasfiye edildi. Merkez kontrol edemediğini dışlıyordu. Suphi ve yoldaşları Kars'tan Anadolu'ya girdi. Koridor daraldıkça misafirlik biter, denetim başlar. Refakat kolayca izolasyona döner, yol bir geçiş olmaktan çıkıp bir süzme sürecine dönüşür. Erzurum'da saldırılar yaşandı, son durak Trabzon oldu. Trabzon çıkışında motora bindirme bir geri gönderme değil, fiilen bir yok etme hattıdır. Gece Mustafa Suphi ve on dört yoldaşı bir tekneye bindirildi, Karadeniz'e açıldılar, bir daha geri dönmediler. O gece sadece insanlar değil, bir siyasal ihtimal de denize gömülür. Bu bir cinayetti. Ama faili resmen açıklanmadı. Soruşturma yoktu, yargılama yoktu. Bu olay Türkiye tarihinin en erken cezasız politik cinayetlerinden biridir. Bu olay öldürmekle bitmedi. Dosya yerelde kilitlendi, fail aşağıya doğru dağıtıldı, anlatı çete kelimesine sıkıştırıldı, o kelime bir yüzyıllık cezasızlığın kapağı oldu, sorumluluk yukarıda görünmez kılındı. Ve Maria Suphi. Maria Suphi, çoğu anlatıda ya dipnota sıkışır ya efsaneye. Çoğu anlatıda yalnızca eş olarak geçer. Oysa mesele hakkında konuşulan kadın değil, belgeler izin verdiği ölçüde tarihsel öznedir. Belirsizlik de bir olgudur. Kimi zaman bilgi yokluğundan değil, iz silme düzeninden doğar. Oysa o da bu yolculuğun parçasıdır. Katliam gecesi denize açılmadı. Sonrası belirsizdir. Bu belirsizlik kadınlara yönelik siyasal şiddetin sessizleştirme biçimidir.
bin dokuz yüz yirmi birde bitmedi bu hikaye. Daha önceden paramazlarla başlayan sindirme tehciriyle, pogromlarla devam etti. Cumhuriyet yanlış kurulmuştu, düğme yanlış iliklenmişti. Cezasızlık bir rejim haline geldi. Burada fail tek kişi değildir. Kararı mümkün kılan hat, icrayı yerelleştiren hat ve sonrasında dosyayı kapatan hat. Çete mi, devlet mi sorusu çoğu zaman bu zinciri görünmez kılar. Doğrudan infazlar, faili meçhuller, beyaz toroslar, Hrant Dink. Cezasızlık sadece mahkemede kurulmaz, anlatıda da kurulur. Suskunluk olayın ikinci aşamasıdır. Adlar dağılır, roller silinir, sorumluluk buharlaşır. Bu dosya tarih yargısı değil, tarih kaydıdır. Belge ne diyorsa onu duyurmak, belge yoksa yokluğun nedenini göstermek. Mustafa Suphi ve yoldaşları yalnızca öldürülmüş insanlar değildir. Onlar bu topraklarda başka bir siyasal ihtimalin adıdır. Bu hikaye bir anma değil, bir yüzleşme çağrısıdır. Ve o ihtimalin nasıl boğulduğunu bilmek bugünü anlamanın şartıdır. Karadeniz hala dalgalı. Karadeniz yirmi sekiz yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi bir gecesinden beri dalgalanıyor. Ama hafıza dalgalarla silinmez. Bu dalgalar yalnızca suyu değil, üzeri örtülmüş bir hakikati de taşıyor. Mustafa Suphi ve yoldaşlarının öldürülmesi tarihin karanlık bir dipnotu değildir. Bu cinayet Türkiye rejiminin erken ve kurucu bir örneğidir. Sorumluluğun ise yukarıda görünmez kılındığı bir düzenin başlangıcıdır. Yüz yıllık apartheid devam ediyor hala. Bu film o silinmeye karşı durmak için yapıldı. Bir anma için değil, bir yüzleşme çağrısı için. Maria Suphi'nin sessizliği, yoldaşların isimlerindeki belirsizlik, arşivlerin kilitli kapıları aynı sorunun parçalarıdır. Hakikat neden bu kadar korkutucu? Türkiye'de demokrasi geçmişle kurulan ilişkiyle ölçülür. Yüzleşmeyen bir hafıza özgürlük üretemez. Arşivlerini kapalı tutan bir devlet geleceğini de karanlıkta bırakır. Bu nedenle Mustafa Suphi ve yoldaşlarını hatırlamak yalnızca bir tarih borcu değildir, demokratik bir sorumluluktur. Nazım Hikmet haykırıyor.
Ve sadece şiirlerinden, düşüncelerinden dolayı onlarca yıl hapis yatan, ülkesinden sürgünde yaşamak zorunda bırakılan, hasretinden prangalar eskiten Nazım Hikmet, yirmi sekiz Kanuni Sani'yi unutma derdi. Unutmamak sadece yas tutmak değildir. Mekanizmayı görmek, zinciri okumak, sisin nasıl üretildiğini anlamaktır. Tarih, sınıfların mücadelesidir. bin dokuz yüz yirmi bir, Kanuni Sani yirmi sekiz, Karadeniz, Burjuvazi ve biz. on beş kasap çengelinde sallanan on beş kesik baş yoldaş. Bunların sen isimlerini aklında tutma fakat yirmi sekiz Kanuni Sani'yi unutma. Siyah gece, beyaz kar, rüzgar, rüzgar. Trabzon'dan bir motor açılıyor. Sahilde kalabalık. Motoru taşlıyorlar. Son perdeye başlıyorlar. Burjuva Kemal'in omuzuna binmiş, Kemal kumandanın kordonuna, kumandan Kahya'nın cebine inmiş, Kahya adamlarının donuna oluyor. Yoldaş, unutma bunu. Burjuvazi ne zaman aldatsa bizi böyle haykırır. Hav, hav, hak, tu. Gördün mü ikinci motoru? İçinde kim var? Arkalarından gidiyorlar. İkinci motor birinciye yetişti. Bordoları bitişti. Motorlar sarsılıyor, dalgalar sallıyor, sallıyor dalgalar. Hayır, iki motörde iki sınıf çarpışıyor. Biz, onlar. Biz silahsız, onlar kamalı. Tırnaklarımız kavga, son nefese kadar kavga. Dişlerimiz ellerini kemiriyor, kamanın ucu giriyor. Girdi yoldaşlar. Ey! Artık lüzum yok fazla söze. Bakın göz göze. Karadeniz on beş kere açtı göğsünü, on beş kere örtüldü. On beşlerin hepsi bir komünist gibi öldü. Nazım Hikmet, Moskova, bin dokuz yüz yirmi üç.
Esirler dünyası. Zulme karşı hıncımız olan, bu ölüm dirim kavgası. Yıkalım bu köhne düzeni, biz başka alem isteriz. Bizi hiçe sayanlar bilsin, bundan sonra her şey biziz. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonale kurtulur insanlık. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonale kurtulur insanlık. Tanrı Bey Patrona Sultan bizleri nasıl kurtarır? Bizleri kurtaracak olan kendi kollarımızdır. İsyan ateşini körükle, zulmü rüzgarlara savur. Kollarının bütün gücüyle kabul gelen demire vur. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonale kurtulur insanlık. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonale kurtulur insanlık. Hem fabrikalar hem de toprak, her şey emekçinin malı. Tufeiliyet tanımayız, dünya emeğin olmalı. Cellatların döktükleri kan kendilerini boğacak. Bu kan denizinin ufkunda kızıl bir güneş doğacak. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır Artık. Enternasyonale kurtulur insanlık. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonale kurtulur insanlık.